İyi ki bu şehre taşındık. Yeni okulum, yeni arkadaşlarım olacak. Umarım beni severler. Ben onları çok seveceğim. <laughs> Ay havada ne güzelmiş bugün.
Aman dostum dikkat et.
Piş, piş. Kız ne haber?
Bu ne ya?
Ne oluyor ya?
Papucuk ah.
Dur dur şu müziği kıs tabii.
Şu tipe baksana.
Kız
Bu nasıl bir tip?
sen okulda yeni misin bebek?
Merhaba, ben yeni taşındım buraya. Siz kimsiniz?
Biz bu şehrin en elit kesiminden geliyoruz tatlım. Arabanın arkasına otursana seni de bırakalım.
Gerçekten mi? Oturayım mı?
Gel otur gel.
Otur otur hadi gel.
Git bas bas.
Hadi biraz hız yapalım çılgına çevirelim.
Bunu biraz
Ay, ay, ay durun, okula geçtik.
Hadi mi?
Ne yapıyorsunuz? Ay, ay, ay başım döndü. İmdat!
Okula yalnızca ezikler ilk derse gider. Biz üçüncü dersten aşağı girmiyoruz tatlım.
Ama durun, okula gitmem gerek. Yok yazılacağım ilk günden. Çok hızlısın. Yavaş. Ah!
Tamam tamam korkma. Şimdi biz seni bırakacağız.
<laughs> Lütfen okula bırakın.
Değil mi?
<laughs>
Biz de gidiyoruz okula zaten.
Siz serseri misiniz? Niye böyle yapıyorsunuz bana?
Biz serseri mi?
İşte
Oo, hiç yakıştı mı sana?
Bize hakaret etti ya.
Yakışmadı ya vallahi.
Ya okula gitmem gerek, ne olur yavaşla. Of.
Geldik işte. <chuckles>
Atlayacağım ben. Ah! Ay ayaklarım acıdı. Of ya.
Korkağa bak ya.
Bu kız bizim okula mı gelmiş arkadaşlar? Bu ne tiptir ya?
Ay ay çarpacak, yavaş.
Hadi görüşürüz.
Ya bunlar nasıl tipler ya? Allah'ım okulum böyle mi ya? Böyle okul mu olurmuş? Şunlara bak ya, serseri bunlar, serseri.
Beyler gördüğünüz gibi arkadaşımız Ezikler kentinden geliyor buraya kadar. <laughs>
<chuckles> Ya, şuna bir baksana, gözlüklerine bak ya.
Öf,
Çok komik.
hiç.
Ya
Aynen öyle. Suratında da çiller var.
sensin komik. Şu tipinize bakın. Oğlum sen de donlu giymemişsin bir kere. Sen kendine bak bir kere.
Sen kendine bak, sen o zaman hiç giymemişsin.
Çirkin.
<chuckles>
Benimki etek bir kere.
Bir de annesi babası hiç ekmek Bir de annesi babası hiç ekmek vermemiş galiba.
Benimki de şort.
Kupkuru.
Ama ben kilo alamıyorum. Niye öyle diyorsun ki? Gıcık. Aa, kızlar da vermiş.
Gel gel sen bizim yerimize otur. Gel şuraya otur.
Kızlar da vermiş. Onlarla belki arkadaş olurum. Aa, merhaba canım.
Ha, olursun olursun.
Okula köpek getirebiliyor muyuz? Anne. Yürü git buradan. Tipe bak. Aa, ne yaptım ki ben sana be?
Merhaba, merhaba.
<chuckles>
Of, burası efsane şekilde ezik kokuyor beyler. <laughs>
<laughs> Çok komik.
Aa. Şşt, kız senin adın ne bakayım?
Ya
Fiyonklu.
Benim mi?
He, senin.
Ayşe.
Ayşe mi? <laughs> Güzelmiş ismini ha, beğendim.
Ya beni şu ezikle çeksene ya. <laughs>
Niye? Okul şeyine mi koyacaksın? Çekilelim o zaman.
Aa, yardım ediyorum yardım.
Tabii tabii.
Bunlara böyle
Şöyle bir
Neyime yardım
böyle.
fotoğraf çek.
ediyorsun ki?
Al al bak şöyle para veriyormuşum gibi çeksene beni.
Ya iyi de ben fakir değilim ki.
Çektim.
Hadi ya sen fakirsin.
O paraları ben sana vereyim. Tipe bak.
Hadi yürü git.
Oo, yalnız Ezikler kentinden gelen ablamız çok dişli çıktı arkadaşlar. Abla sakin ol.
Ya abla mı ya biz sınıf arkadaşıyız sen. Ne diyorsun ya?
<laughs> Her neyse. Hadi gel biraz seni ortamı gezdirelim. Ne dersin?
Ya yürü git, ben sen beni tövbe estağfurullah ya, rezil mi edeceksin okulda?
Arkadaşlar bu eziğin yeri yok ki sınıfta. Ne işi var burada? Bakın herkes yerine otursun bir. Herkes otursun. Bak kalk ezik, benim yerimde oturuyorsun.
Ama of ya.
Sana yer yok burada.
Sana yer yok.
Ya. <laughs>
Gel benim yerimde otur. Hadi bakayım. <laughs>
<chuckles>
Buraya oturabilir miyim?
<laughs>
Bence yere otur sen, yere otur.
Yere
Daha iyi olur.
Hayır burada ben oturuyorum.
oturabilirsin şuraya. Ya önemli olan ders dinlemek değil mi zaten?
Ya hoca niye gelmedi ayrıca ya? O çok mu geç kaldım okula?
Ya
Dersimiz boş, bugün hoca yok.
arkadaşlar hadi gidelim kantine.
Aynen öyle.
Hadi gidelim. Bu gelmesin ama, bu gelmesin.
Ben de mi ben de bir şeyler yiyeyim ya, kahvaltı etmemiştim.
Gidelim gelin.
Bak istiyorsan gelip sen de bizle birlikte kahvaltı edebilirsin. Hem sana kantini de gezdiririz. Ne dersin?
Tamam, arkadaş olalım istiyorum ya. Niye beni böyle kötü şey yapıyorsunuz ki?
Tamam. Gel ya, yeni geldin ya, biz sana öyle bir davrandık ama gel hadi gel. Gel bizdensin sen, gel.
Tamam, hadi gidelim.
Gel. Acıdık. Hadi hadi gel.
Oğlum bakın çocuklar bir daha bundan sonra ablanıza dokunmuyorsunuz, karşınızda beni bulursunuz.
Hadi ya.
Ha. Hadi gelin bakayım.
Ne ablası la?
Sağ ol ya, teşekkür ederim.
O benden küçük.
Oğlum taktik 3'ü yapıyoruz, tamam mı? Hadi gel.
Ha tamam tamam.
Ya.
Gel gel otur buraya tatlı kız. Gel buraya otur.
Ben mi? Buraya mı?
Tabii tabii.
Tamam, oturdum, sağ ol. <laughs> Arkadaşım oldu galiba.
Şşt, şuradan biraz müsil ilacı sıkayım şunun üzerine.
Şuradan bir.
Bizde ilk gelene pizza dilimi hediye ederler. Şöyle verelim buyurun.
Ver bakayım yiyeyim.
Al şöyle.
Nem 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 nem.
Ye ye. Afiyet olsun.
Güzelmiş. Teşekkür ederim. Ne kibar arkadaşlarım var böyle ya. <laughs>
Tabii tabii biz çok iyi çocuklarız. Bizi hep okulda kötü gösterirler.
Afiyet olsun, afiyet.
Ah, bir şey diyeceğim. Ah, ah, karnım çok ağrıyor.
Ne oldu?
Ah, ah, karnım. Ah, ah, tuvalet, tuvalet.
<laughs> Beyler tuvalete
<laughs> Doğal,
Tuvalet.
gitti ya.
doğal. Süpersin, süper.
Sarma.
Karnım. Karnım ağrıyor. Bana ne içirdi yedirdi bunlar böyle. Niye böyle oldu bu? Of. Neyse. Gideyim elimi yüzümü yıkayayım. Kızlar müsaade edin biraz lütfen.
Arkadaşlar.
Çekil şuradan. Tipe bak. Zayıf. Çelimsiz. Ben ne yaptım ki böyle diyorsunuz ya? <laughs> Of ya. Ben gidiyorum. Senin de alacağın olsun. Altın zırhlı çikolatalı bir tuhaf şey. Çikolata kutusuna benziyorsun.
Bu koku ne ya?
Bu arada öğretmen geliyordu sınıfa. Çabuk geç çabuk. Öğretmen sınıfa geliyor. Beyler taktik 2'yi yapıyoruz.
Hadi koş koş.
Taktik 2. Siz geçin sınıfa.
Tamam.
Öğretmen mi? Öğretmen mi? Aa, sonunda derse gidiyoruz herhalde.
Evet evet.
Öğretmen geldi. Matematik dersi herhalde. Bir girip bakayım. Merhaba.
Çocuklar geçsenize yerinize. Ne yapıyorsunuz burada?
Tamam öğretmenim.
Çabuk herkes yerine otursun.
Oh, hoca geldi.
Tamam öğretmenim.
Öğretmenim merhaba, ben yeni öğrenciyim.
Gel bakayım, yeni gelen öğrencilere şöyle bir şey yapıyoruz biz burada. Zıpla bakayım.
Zıplayayım mı? Niye ki öğretmenim?
Zıpla zıpla. Zıplayacaksın, ben öğretmenim.
Tamam öğretmenim, zıplıyorum. Ah, ah, öğretmenim bacaklarım ağrıdı.
Tamam dur. Tamam dur bakayım. Şimdi duvara doğru dön. Şeyde ben de buranın en ezik insanıyım diye bağır. Hadi.
Bir dakika ya. Ben buranın... Niye böyle bir şey yapayım öğretmenim? Bir dakika.
Ya öğretmeni dinle öğretmeni.
<laughs> Süpersin.
<laughs> Öğretmen değilim ki, bendim. <laughs>
Ya niye böyle yapıyorsunuz ya?
Aa, seni kandırdık.
Ya ben ne yaptım
Hadi hadi.
İşte böyle.
size ya? Şu tipe bak. Çikolata kutusuna benziyordu üstün, böyle jelatin gibi gözüküyordun. Sensin o, tamam tanıdım, bana şey de yedirdin zaten. Puh sana.
Sen de sardalya balığına benziyorsun.
Allah'ım yarabbim.
Yani sen de Tarkan'a benziyorsun diyeceğim de Tarkan'a yazık, tipe bak.
<laughs>
Ya
Tabii, ben Tarkan'ım.
Tipsiz. Ben gidiyorum kızlarla takılacağım, sizin gibi ukala şımarıklarla değil. Terbiyesiz.
hadi git dört göz.
Hadi hadi.
Hadi dört göz git.
Merhaba canım. Insta'dan takipleşek mi? Aa,
Konuşmayın onunla, konuşmayın. <chuckles>
Hiç konuşmayın ha. Bakmayın bile ona.
konuşmuyor benimle ya.
Başka kimse yok mu bu okulda Allah'ım ya? Of. Heh, merhaba kızlar. Merhaba. Canım merhaba. Arkadaş olabilir miyiz? Arkadaş.
Konuşmayın kızlar, konuşmayın.
Konuşmayın arkadaşlar.
Lütfen arkadaş olalım bari, ne olur ki.
Gel buraya ezik kız, seninle bir konuşacağımız var. Şuraya gel bakayım.
Nereye?
Şu koltuklara gel bakayım.
Geldim.
Bak bize burada sınıfın ileri gelenleri derler, tamam mı? Bizim sözümüz geçer bu okulda.
Peki geri gidenleri kim sınıfın? Ben miyim?
Allah'ım ya Rabbim. Şakalara bak. Oğlum oynamayın şu ışıklarla.
Ya.
Şimdi
Heh.
kızım, eğer ezik olmadığını bize kanıtlamak istiyorsan yapman gereken bir kural var.
Neymiş? Ben ezik değilim zaten.
Bugün saat 2'de yani 14.00'da sınava gireceğiz. Bize kopya vereceksin.
He, hangi sınav peki? Ben kopya veririm size. Ben çalışkanım hep. Çok çalışkanım.
Tarih dersi.
Tarih mi? Tamam o zaman. Sınav ne zaman dedin?
Saat 2'de başlayacak.
Yani 5 dakika mı var?
Aynen öyle.
Hadi gidelim o zaman. Size kopya vereceğim ben.
Haydi.
Oğlum kopya verecekmiş lan. Hadi gel.
İyi oldu iyi.
İşimize yarar.
Yarar tabii.
Heh, tarih sınıfı da burası. Oo, birazdan başlıyor herhalde sınav.
Oturma.
Ben şöyle en arkaya oturayım da hepinize kopya vereyim.
Aynen.
<laughs>
Şöyle ben yanına oturayım da hep kopya alayım.
Ben de şuraya oturayım da. Şşt, şşt. Ön tarafa geç kanka. Kanka direkt kızın önüne geç. Öğretmen görmesin. Heh. Tamam. Senin tarihin iyi mi kız?
İyi iyi, merak etme. Ben biraz kitaptan bakayım da size sınavda yardımcı olurum hem.
Tamam tamam kız. Bak bu sınava eğer bizi geçittirirsen dile bizden ne dilersen, tamam mı?
Tamam canım, tamam. <laughs> Sana ben öyle bir şey geçirteceğim ki göreceksin sen. <laughs> Öğretmen geldi galiba, evet evet.
Evet, herkes yerlerine. Hadi kağıtlarınızı alın şu masadan.
Kağıt alayım hemen.
Masadan kağıtlarınızı alın.
Aldım öğretmenim.
Aldık hocam.
Aldım öğretmenim, ben de aldım.
Şşt, ikinin cevabı ne ikinin?
Evet, sessiz olun.
Tamam öğretmenim.
Sınavınız başlıyor.
Tamam
Haydi başarılar.
Tamam tamam.
Tamam öğretmenim.
Şşt, şşt.
He.
Kız ikinin cevabını ver.
Söylüyorum, yazın tamam mı? Üçünüz de yazın.
Tamam.
Tamam tamam hadi.
Ayşe çok güzel bir kızdır ve biz tam bir eşeğiz. Not, yeni kız, intikam parantez içi.
Ne alaka?
Bu kız manyak mı arkadaşlar?
Tamam. Ben yazdım beyler.
Yazın yazın yazın.
Okeydir. İkinci sorunun cevabı diyor ki.
He.
Evet. Diyor ki Türkler ilk kez Anadolu'ya kaç tarihinde girmiştir yazıyor. Ne yazalım?
He, söylüyorum.
Heh,
1071 parantez içinde Ayşe bu Brookhaven'a geldiği ilk sene bu senedir.
hı.
Yani dün yazın.
Hı hı.
Dün.
Tamam yazdık.
Ulan.
Tamam yeter bu kadar zaten. Hepsini yaptınız. Hadi iyisiniz yine kopya verdim.
Allah. Hocam buyurun ben bitirdim.
Sınavınız bitti. Sınavınız bitti. Hadi kağıtları masaya koyun.
Ha, tamam öğretmenim bitti bitti. <laughs>
Hadi başarılar.
Öğretmenim siz bir sınavları okuyun isterseniz. <laughs>
Evet okuyorum.
Tamam öğretmenim.
Haydi arkadaşlar kantine gidelim. Cep telefonuna geliyor zaten sonuç.
Ha tamam doğru o zaman hadi gidelim.
Gelin bakayım. Ayşe var ya sen adamın dibiymişsin ha. Biz seni böyle bilmedik. Gel sana dondurma ısmarlayalım.
Ay, ben size bir soğuk su ısmarlayayım en iyisi.
Vallahi ha iyiymiş ya.
Soğuk soğuk içersiniz. <laughs>
Olur. Ah bir dakika mesaj geldi telefonuma.
Ha,
Allah Allah.
Dur bakayım, ben de bakayım.
Bakayım. Aa.
Neymiş?
Tarih sınavı sonuçları açıklanmış.
ne? Sıfır almışım oğlum.
Bu ne?
Oğlum bir dakika.
Ben de 0 almışım.
Bana eksi 20 vermiş. Adımı da yanlış yazmışım.
<laughs>
Ha adını da mı yanlış yazdın?
Allah Allah Ayşe kopya da verdi ya bize. Niye böyle oldu ki?
Ayşe niye böyle oldu?
Yanlış yazmışsınız. Ben ne yapayım, bu kadar da tembel olmayın canım. Ben eve gidiyorum artık.
Aa.
Vakit geçti yani. Dersim bitti. Hadi bye.
Ha?
Bırakalım mı evine kadar?
<laughs> Yok yok. <laughs>
Lan bizi kandırdı lan bu.
Lan bizi kandırdı bu.
Bence de.
Arabayla ezelim onu.